Doktor bey, bu koltuk çok yüksek oldu da biraz inceltebilir miyiz?
Kardeş, iyi dinle. Yükseltemem. Sen kendini yükselt. Pardon, alçalt.
Sen kimsin?
Ben Hacı Ahmettin Usta.
Evet arkadaşlar, bugün kahraman biletle e, biliyorsunuz çekmiştik bir kere. Hemen Robux'lu şey çıksın. <coughs> Evet, bugün kahraman fareyle
Kahraman biletler.
kahraman biletle arkadaşlar obi oynuyoruz. Ee, evet. Siz kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi kahraman bilet gidelim. Evet, ilk önce burada anahtarımızı alıyoruz. Bu gerizekalı ıı, sus lan. Evet, checkpoint'imizi aldık. Bu arada arkadaşlar bu siz kanala like atmayı, aba, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben niye öldüm la? Oha, baştan başlattı.
Orada checkpoint almazsan. Leap, leap.
Tamam, geçtik. Gel gidelim kahraman bilet.
Let's go leap.
Evet, kahraman biletle daha fazla video çekmemiz için kanala bir sürü like atın arkadaşlar.
Hı, tamam. La.
Direkt ölen kahraman bilet. Şov haberde.
Sen de haberdesin. Ama benim haberim.
Kahraman bilet, kamerayı biraz mikrofonu yaklaştır. Gel. Sesin duyulmuyor. Heh.
Arkadaşlar beş yani
Evet, çok güzel, çok güzel.
aynen kardeşim, efsane oynuyorum ya. Efsane.
Abi öldüm ya.
Tövbe estağfurullah. Lan ne oldu?
Oha, adam ölüyor. Altımızdan zızılığımıza gazık kırıyor arkadaşlar.
Hmm. Kendimi öldürüşüm geldi. Kahraman fare.
Geçtim. Geçemedim.
Beni bekleyin.
Checkpoint almamışım.
Kahraman fare, beni bekler misin?
Beklerim ama sana. Ama yarın.
Yarına kadar mı bekleyeceksin?
<laughs> Ben var ya, hepimiz öldük ha.
Ben ölmedim ki.
Şimdi ölürsün. Evet, checkpoint aldı.
Bitti bu. Aha, burası çok kötü.
Bakayım. Egemen, ben buraya geçerim, gel. Egemen demiş. Abi ses çok kötü.
Geliyor abi. Kahraman bile takip ediyor mu beni?
Yok etmiyorum kardeşim.
Of, arkamda gelmiyorsun kesin. Gidelim, kahraman biletle bir yola çıktık.
Urfa'ya çıktık, çıktık.
Hayır, zıplama. Ne olur zıplama, kurban olayım. Aha, tekte geçtim lan.
Ben de.
Egemen şi- Yatağa vurma. Evet, kahraman bilet gelir. Kahraman bilet, kahraman bilet, kahraman bilet. Evet, geldi.
Ne var lan?
Ay.
Ya orada.
Abi hep orayı niye görmüyoruz biz? Biz kör müyüz acaba?
Herhalde.
Aha bu sefer dur.
Hadi geçelim.
Ya. Ya. Geçerim diye düşündüm. Geçerim diye. Bismillah. Arkadaşlar benim pro olduğumu biliyorsunuz. Benim ne kadar noob olduğumu biliyorsunuz.
<laughs>
Yani bunları söylememe gerek yok.
Kardeşim üstüne atlayayım mı? Yallah! Anam öldü. <laughs> Yallah dedik. Öldük. Bu arada ben checkpoint almadım.
Bana.
Dermişim.
Adam ilkten öldü be. Ah.
<laughs> Sen değil lan.
Burayı kesebilir miyiz? Burayı keselim. Ben ölmedim arkadaşlar. Evet. Ben <laughs> öldü.
Sen de öldün.
Evet.
Bre. Ben burayı tek tek geçerim.
Hadi geç. Oo, çok güzel geçtin. Evet. Öldün öldün. <laughs> O, o adamın kellesi.
<laughs>
Selamünaleyküm sevgilim.
Of, sevgilisi varmış adamın. Lan dokunmadım.
Amcası.
Kafam yukarıda.
<laughs>
<laughs> Yukarıda kaldı kafam.
Arkadaşlar kahraman bilet gelsin, ben videoyu açacağım. Kahraman bilet. Kahraman bilet. Evet. Aha, ölmedi.
Al şunu. Ha tamam.
Hadi gel gidelim kahraman bilet. Kahraman bilet bize bir, bir şey diyeceğim var mı?
Arkadaşlar sadece bu videoya like atıp abone olun ve bildirimleri açın.
Bakın duydunuz kahraman bileti. Hemen oradan tık tık.
Tak tak tak. İşte.
<coughs>
Kardeşim ben uçuyorum.
Oha, adam uçuyor hakikaten.
Adam Adam bende yok oldu.
Kardeşim gelebilir miyiz artık?
Evet. Oha. Selamünaleyküm. <laughs>
<laughs> Ya sen kardeşim.
Hadi bay bay. Nasılsın Egemenciğim? Aa, Egemen altta kaldı.
İyilik güzellik.
Aha.
Geldik.
Geldik. Evet, buralar çok kolay yerler.
Aynen çok.
<laughs>
Aa,
Oha!
oyunun bug'ını buldum. Yaşar geliyor. Yarışmacımız mükemmel bir atlayış.
Evet, Nob Egemen'i bekliyoruz. Ay, Nob kahraman bilet.
Evet.
Evet, çok güzel bir atlayış. Ölecektim senin yüzünden ha.
Senin
Aa, uçuyorum.
kardeşim bağırma.
Lan ne yapıyorsun?
Kardeşim ben geldim.
Evet, gidiyoruz. Bakalım buralarda ne var.
Checkpoint.
Selamünaleyküm bacı kardeş.
Yaz onlar değersen bu arada ölüyorsun.
Lan öldüm. Sen öleceksin sandım ya.
<laughs>
Hay Allah kahretsin. Evet, en sevm Egemen'in en sevmediği yerler. Artık adımızı diyebiliriz. Benim adım Yağız benim. Öbürünün adı Egemen. <laughs> Egemen.
Öbürünün adı mı? Efendim. Miraç Egemen benim adım. Ve en sevmediğim yer.
Evet.
<laughs>
Egemen ben geçerim. Mbappe.
Gelen Mbappe, gelen Mbappe.
Ege. Oha, geçecek lan.
Artık en sevdiğim yer burası, biliyorsun değil mi? Ya geçemedim, en sonunda geçemedim. Allah'ım seni sabır ver. En sonunda geçemedim. Geçtim. Geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim. Geç! Geç ve geç ve geç.
Evet, ben kahraman.
Ve ghost.
Kahraman bilet. Geldi, gelemedi. Hadi gidelim kahraman bilet. Biletim bitti.
Kahraman bilet. Arkadaşlar bu arada adımı Kahraman Fare koydu.
Hehe. <laughs> Ya git ya.
Evet, açıyoruz buradakini. Doberman'ı açıyoruz arkadaşlar. Ve açtık, kapımız açılıyor. Açıl! Zıkkım açıl!
Tamam benim.
Evet, açılıyor benimki. Kafamdan atlayabilir miyim? Aha, atladım vallahi.
Kardeşim hayır. Hayır kardeş. Kardeş.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Havada uçuyorum artık daha. Yap, yapma lan, yapma.
Aa, hiç fark etmedim.
Lan görmedim ki. Elmira gibi geliyor ya. Dişleri takip edeceğiz.
Aynı inek gibi şey yapıyor.
İnek zaten inek.
Zıttı inek bunun.
Lan nereden gideceğiz?
Buradan.
Aha. Ve bitirdik.
Aa, bitirdik.
Bir sonraki videomuzda yine başlayacağız. Evet, ben oyunu bitirmişim. Ve gelmedi benim. Siz kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu tarz videoların gelmesi için bin like istiyorum arkadaşlar.
Aynen.
Bye bye. Bir şey diyeceğim var mı?
Yok arkadaşlar. Siz sadece kanala like atıp abone olmanız yeterli.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar ben uçuyorum.
Evet, kahraman fare uçar. Bye bye.